Ha? Bu hayvan falan mı? Ah, ne kadar iğrenç bir şey. Bunun uzunluğu ne ya? Ah, ay. Oradan hiç çıkamayacağım sanmıştım. Görüşürüz. Yedi kere seksen bir. Of, bu da ne zor. Hey, notlarımı görmek ister misin? Oo. Oho, senin dükkanlar açık kalmış. <laughs> Çok eğlendim, sağ ol. Oh, bu çok utanç vericiydi. İyi de bunlarla fermuarımı nasıl çekeceğim? Şunu bir tutabilsem. Hadi. Of, işe yaramıyor. Hadi toparlan. Ah, neredeyse oldu. Of, yeter, pes ettim resmen. Of! Şuraya tırnağımı takabilsem. Bir dakika, sanırım oluyor. Biraz daha, biraz daha. Zafer benimdir. Ah, bütün sınavı kaçırdım mı yani? Bugün her şey ters gidiyor. Niye şunlardan vazgeçemiyorum? Ah, büyük kan gelmek üzere. Perdenin hemen arkasında. Evet, aha. Yani aman tanrım. Ne haber hanımlar, işe geldim. Ne harika. Ay, bayılacağım. Instagram için. Ah, seni seviyorum. Bu viral olacak. Sıradaki benim, çok heyecanlıyım. Senin en büyük hayranınım. Bizi çeksene. Rock'n'roll de. Evet, iyi görünüyorsunuz. Ah, koltuğun altındaki kıl mı? <laughs> Ah, iyi görünüyor. Devam, devam. <laughs> Evet, aynen devam. Aynen böyle. Bir dakika. O saçlar ne öyle kıl gibi? Kıllı bir canavara benziyorum. Bunları yayınlayamam. Sen dünyanın en kötü fotoğrafçısısın. Atıştırmalık ve müzik kadar güzel ikili yok. Uhuhu. Ha? Bitmiş mi? Ay, sanırım üzerimde daha var. Tüh. Öf, ortalıkta fena dağılmış. Çalış bakalım robot efendi. Ben de gideyim.
Of, okuldaki en kötü günümdü. Nihayet biraz rahatlayabileceğim. Ah, ah. Ah, selam canım. Evet, bütün dedikoduyu anlat. Aha. Sonra ne oldu? Ne dedi? Çok çılgınca. Ah, sen ne dedin peki? Evet. Aa, biri bana yardım etsin. Aa! Bu lokanta bayağı güzel. En güzel hamburgeri de onlar yapıyor. Yani öyle diyorlar. Üf, asıl tatlıyı gör. Aslında bir fikrim var. Yakaladım. Mükemmel bir lokma. Randevu bayağı iyi gitmeye başladı. Dolu mideyle odaklanmak daha da kolay. Hmm. Ay, bir şeyler oluyor. Ah. Ah, ah, tuvalete gitmem gerekiyor. Hemen dönerim. Of ya, şansa bak. Lütfen boş tuvalet olsun. Hadi. Ah, neyse. Ah, rahatladım. Ah, bu iyiydi. Ah, her şey yolunda. Ama tekrar düşününce hala büyük bir sorunumuz var. Bu işin sonu kötü. Aa, tuvalete düştü galiba. Ah, çok sıkıldım. E bu çok saçma. Ah, bittiğine sevindim. Şuna niye basamıyorum? Ah! Tırnaklarımı kırmak da istemiyorum. Neredeyse unutuyordum. Parmak eklemlerim var. Ah tabii ya. Aptal dağınık müşteriler. Sanki bütün gece burada olmaya bayılıyorum da. Herkes nerede? Sanırım zaman duygumu kaybettim. Yine. Ne oldu? Bir dakika. Neredeyim ben? Ah, kaçırıldım mı? Asla otobüste uyumamak gerek. Şimdi ne yapacağım? Ama keskin tırnaklarım var. Anlaşılan ilk defa işime yarıyorlar. Evet, buradan aynen gidiyorum. O da kim? Buraya geliyorlar. Biri bana yardım etsin. İmdat! Ah! İmdat! Sadece rüyaymış. Neyse bari. İyi geceler tırnaklarım. Aa, içimden hiç ders çalışmak gelmiyor. Ne haber kanka? Bu hafta sonu kaykayla kayıyoruz değil mi? Ne haber çocuklar? Şuna bak. Gözlerini benden ayıramıyorlar.
Neden bahsediyorsunuz? Uh, kanka. Bayıldı. Yo. <laughs> Çocuklar, nereye gittiler ya? Nasıl böyle bir şey yaptın? Kaza oldu gerçekten. Sizi korkutmak istemedim. Hah. O gün nihayet geldi. Paket şimdiye gelmiş olmalıydı. Benim de gitmem gereken yerler var. Of, hadi ama. Evde kimse var mı? İşte geldi. İnanamıyorum. Merhaba, bu paket size. Tek bir şey yapmanız gerek. Şurayı imzalayın. Aha, pardon. Kalem lazım mı? Bunlarla biraz zor oluyor. Düz dur. Bir dakikanızı alacağım. Ah, zaman geçiyor küçük hanım. Olamaz. Şaka mı bu? Ah, pardon, şu aptal şeyi bir tutabilsem. Evet, işte. Yaşasın. Teşekkürler. Maaşım bunun için yeterli değil. Ne bu, bir insan adımı? Bunu ofise götüremem. Millet benimle alay eder. Öf! İstifa ediyorum. Hey! Hey! Pekala, tırnaklar, büyük an geldi. Bıçağa ne gerek var değil mi? Açıyorum. Oh, ne güzel değil mi? Hoşçakalın uzun tırnaklar. Uzun saçın sorununu biliyor musun? Ya da uzun tırnaklarla ilgili olanlar daha mı tanıdık geldi? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaş. Bunları izledin mi? Hiçbirini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.